Merhaba arkadaşlar. Kraliçenin kızanı gelmiş. Onun sadece eşleştiği tek köpek Tatar. İnşallah eşleşirler. Tam günü geldi mi bilmiyoruz. Oğlum. Kafanın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Kızım gel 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 gel. Arkadaşlar, <coughs> kraliçenin yüz tipi sanki ben kangallara çok benzetiyorum. Orijinal kangallara yüz tipi. Kraliçe şimdi rahatsız oluyor çünkü orada oğlu Karo var. Karo! Karo! O da korkusundan yaklaşamıyor. Onun babası bu, annesi de bu. Oğlum. Tatar, evladına mı saldıracaksın sen? Dur paşam dur. Arkadaşlar, kraliçeyi biliyorsunuz. Üzerine yavru veren bu dünyada ben köpek görmedim. Bir tane yavrusu orada. O bile sakat olmasına rağmen 90-95 santim rahat gelir. Ama sakat olduğu için hayvan bitmiş hayatı. Diğer enikleri bir tanesi Ali abi de asil. Diş olmasına rağmen hayvan 120 kilo. O da bence 1.90, 1.90 diyorum, 90 santim falan. Yani 90 santimin zaten üzerinde bir köpek de. Tatar. <laughs> Tatar arkadaşlar kraliçeden çok korkuyor. Çünkü sağa solu belli olmuyor bunun. Oğlum. Tatar.
Ben hayatımda böyle bir köpekte kafa görmedim arkadaşlar. Bu hayvanın kafası. <laughs> Kraliçeye nasıl bakıyor? Kızım. Oğlum, oğlum. Yoruldun mu sen? He? Babam olacaksın sen tekrar. Tatar. Ne oldu lan? Oldu lan oğluma. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim lan o? Kim lan o? Kim lan o? Haydi ileri çocuğuma. Arkadaşlar inşallah Tatar tekrardan baba olacak. Şunların eşsiz uyumuna bakın ya. Ama bu köpek arkadaşlar dünya üzerinde sadece Tatar'la eşleşiyor. Hayatı boyunca başka hiçbir köpek erkek bile olsa yanına zaten yaklaşmıyor. Tatar bile arkadaşlar tırsıyor. Arkadaşlar şunun kafasının maşallah büyüklüğüne bir bakın ya. Oğlum, oğlum. Çok adamcıl bir köpek. İnşallah tekrardan güzel güzel yavrular alacağız. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.